Genç bir yönetici yeni Jaguar içinde kurulmuş biraz da hızlıca bir mahalleden geçiyordu. Park etmiş arabaların arasında yola fırlayan bir çocuk olabilir düşüncesiyle dikkatini daha çok yol kenarlarına vermişti. Bir şeyin yola fırladığını görünce hemen fren yaptı ama aracı durana kadar geçen mesafede yola çocuk fırlamadı. Bunun yerine yepyeni arabasının yan kapısına büyükçe bir taş çarptı. Adam hızlıca frene yüklendi ve taşın fırlatıldığı boşluğa doğru geri geri gitti. Sinirlenmiş olan genç adam arabasından fırladı ve taşı atan çocuğu kaptığı gibi yakında park etmiş olan bir aracın gövdesine sıkıştırdı. Bunu yaparken de bağırıyordu. "Sen ne yaptığını sanıyorsun serseri? Bu yaptığın ne demek oluyor? O gördüğün yepyeni ve pahalı bir araba. Taşın mahvettiği yeri düzelttirmek için bir dünya para ödemem gerekecek. Sen neden yaptın bunu?" Küçük çocuk üzgün ve suçlu bir tavır içindeydi. "Lütfen amca, lütfen kızmayın, ben çok üzgünüm. Ama başka ne yapabilirdim bilemedim. Taşı attım. Çünkü işaret etmeme rağmen hiçbir araç durmadı." Çocuk gözlerinden süzülen yaşları elinin tersiyle silerek park etmiş bir aracın arkasını işaret etti. "Abim orada yokuştan aşağı yuvarlandı ve tekerlekli sandalyesinden düştü. Ben onu kaldıramıyorum." Çocuğun şimdi hıçkırıklardan omuzları sarsılıyordu ve şaşkın adama sordu. "Onu kaldırıp tekerlekli sandalyesine oturtmama yardım edebilir misiniz? Sanırım abim yaralandı ve benim için çok ağır." Genç yönetici ne diyeceğini bilemez halde boğazındaki düğümden yutkunarak kurtulmaya çalıştı. Yerde yatan sakat çocuğu kaldırıp tekerlekli sandalyesine oturttu. Cebinden temiz ve ütülü mendilini çıkartıp çeşitli yerlerinde oluşmuş kanayan yara ve sıyrıkları dikkatlice silmeye çalıştı. Bir şeyler söyleyemeyecek kadar duygulanmış olan genç adam, abisinin tekerlekli sandalyesini iterek yavaş yavaş uzaklaşan çocuğun ardından baka kaldı. Jaguar marka arabasına geri dönüşü yavaş yavaş oldu ve yol ona çok uzun geldi. Arabanın yan kapısında taşın bıraktığı iz çok derin ve çok net görülür şekildeydi. Ama adam orayı hiçbir zaman tamir ettirmedi. Oradaki izi şu mesajı hiç unutmamak için sakladı. Hiçbir zaman yaşamın içinden seni durdurmak ve dikkatini çekmek için birilerinin taş atmasına mecbur kalacağı kadar hızlı geçme.